Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. 2000 kupa Rico yapacağız. 1985 kupayım şu anda. Oha, takım arkadaşlarım çok düşükmüş. Neyse, biz Shade'i 2000 kupa yaptıktan sonra Shade ve Rico'yu değiştiririz diye düşünüyorum. Yoksa onu oraya kadar yapana kadar benim Rico bayağı yukarı çıkmış olacak. Hadi bakalım, let's go. İlk maçla başlıyoruz. Çok saçma maçlar kaybettik. Bizi en çok zorlayan komp Grom ve Grom'un içinde bulunduğu böyle Bo, Buzz, Grom, Shade, Mate, onlar genelde biraz bizi zorluyor. Öte yandan bir problem yok. Her şey gayet iyi. Selam verin arkadaşlar. Aha, Grom dedik, Grom geldi. Bak bir şey söyleyeyim mi? Bu komp gerçekten güzel. Brawl TV attı. Şansa bak. Ciddi oynayalım maçı. Sağdayız. Aksesuar basıyor. Başlangıçta şöyle direkt aksesuar basıyorum ben. Shade onu alır diye düşünüyorum. Çok iyi oraya girdi Buzz. Harika. Tamam, başlangıcı çok güzel yaptık. Bu şekilde sağdan girince eğer içeri böyle Ju, Angelo, işte Shade Mate görünce direkt ona fokus oluyorum. Eğer burada kimse yoksa eğer. Tamam. Buraya olabildiğince ateş geldi. Yine aks bastım. Çok fazla hasar aldım. Geri çekilmek durumunda kaldım. Şu an harika gidiyoruz. Tamam, son spike kaldı. Brawl TV'de çok hızlı bir win aldık. Kalbimizi bıraktık. İlk maç bu şekilde bitti. Let's go. Bu üçüncü 2000 kupa olmuş olacak hesapta. 2000, 2000, 1991. Ben 2000 Rico'yu yaptıktan sonra devam edeceğim yine. Bu videoda böyle bir 3-5 maç olmasını istiyorum. Bakalım biraz da zor maçlar gelsin. Janet var, Rico var, Bo var. Fena bir komp değil. Güzel bir komp. Bakalım bunlara karşı da iyi oynayacağız diye düşünüyorum. İçeride bizim Janet olması harika. Eğer 1v1 şey Janet diyorum pardon Shade. 1v1 Shade karşı rakipte herhangi bir savaşçı kalırsa bizim için bayağı iyi olur. Şanslı Rico buraya geldi. Oradan zorlamayalım, hiç gerek yok. Hiç gerek yok çünkü. Bak Shade'i gördünüz mü? Ne kadar sağlam atışlar yaptı. Şimdi şöyle bırakıyorum. Bıraktım. Çok az canım kaldı ama yine almayı başardık. Let's go. 1-0 öndeyiz. Yine bazda aynı yerden gideceğim görüş almak için. Sağdan bir deneyelim. Yo, sola gidelim. Rico oradan geldi. Hiç gerek yoktu ama neyse. Şimdi ben eğer bir yerden gitmiyorsam orada Buzz'ın pushlaması çok mantıklı olmuyor. Ve çok güzel süper geldi orada Rico'dan. İkinciyi de yedik. Gayet kötü oldu bizim için. Şimdi rakipte görüş yok. Sadece o Janet'ın bıraktığı taret var. Şu taret. Onun dışında bir problem olmuyor bizim için. Süperi de bıraktık ama 1-1 oldu skor. Ben şimdi bir taraftan gidiyorsam işte burada bir koordinasyon eksikliğimiz oluyor. Soldan geldi. Tareti bıraktık şöyle. Tareti kesmeye çalıştık, kesemedik. Ben Exe'nin yerinde olsam gider tareti kırar geri gelirdim. Tamam. Güzel. Uçmaya başladı. Nereye inecek ya?
Janet ve şey var. 1v1 kalır mıyız Janet'la? Bekliyorum hala. Tamam, güzel. Hiperi bastı Rico. Bizim orada bazı öldürdü. Ben de biraz geriye geldim. Göremiyorum çünkü. Güzel maçtı. İyiydi. 1997 olduk. Son maça geldik. Bütün ustalıklar toplandı. Hatta Rico'ya göre de bir tane profil yaptım. Gördüğünüz gibi Rico'nun profil simgesi ustalıktan gelen gayet güzel. Altın Rico falan da var. Sürekli Altın Rico ile mi oynuyorum? Aslında bütün Rico kostümlerimde var. Sadece Ricochet yok. İlk başta oyuna o zaman başlamadığım için. Mısırcı Rico da alma baba. Hükümdar Rico alsak iyi olabilir bizim için. Yapıştır. Let's go. Son maçtayız. 2K olmadı canım şu an. GG yazıyor ama şimdi olacak inşallah. Aynen 2K şimdi olacak. Evet, gelen komp Juju, Tara ve Jackie. Jackie çok tehlikeli. Olabildiğince uzak kalmamız lazım bunlara karşı. Soldan gidiyoruz. Genelde soldan gidiyor bizim oyuncular. Oo, kötü oldu. Oo, çok kötü oldu. Oo, aksesuarla gelmiş buraya. Duvardan sektiriyorum, duvardan sektiriyorum. Keselim abi o şeyi. Tarayı. Harika. Sadece Jackie kaldı. İşte o aksesuar basması var ya, büyük sıkıntı oldu gerçekten. Soldan gidiyor. Aksi şeyimiz var. Görüyoruz. Müthiş. Süperi kullanması iyi derken <laughs> sen de kullan süperi. Harika, aksesuar müthiş. Jackie'yi gördünüz değil mi? Sıkıntı. Abi ikimizi de kesti adam. Son tur alırsak 2000 kupa yapıyoruz. Sağdan gidelim bu sefer. Fena bir süper değil. Daha da iyi olabilirdi ama problem yok. Aksesuar bıraktım. Yine çok iyi olmayan, daha iyi de olabilecek olan bir süper. Aldık onu diye düşünüyorum. Harika. Ve bana oradan bir öldürdü beni. Bu kesin öldürdü. Şimdi Shade vs Juju. Bir daha ekstra Tara var. Juju ölürse aldık. Bitti abi. Yani Tara alabilir mi bizi? Zannetmiyorum. Çok güzel vurdu. Tara hala yukarıda bu arada. Bekleyelim. Bakalım şimdi ne olacak. Sağdan gelirse görebilir miyiz? Hayır, göremeyiz. Şu an heyecanlı gerçekten. Nereden gelecek ben de bilmiyorum. Shade burada inanılmaz kritik bir noktada. Ne diyorsunuz? Tara nerede? Yukarıdaymış hala ama vuramaz ki bize. <laughs> Bu kompun en güçlü yanı bu işte. Shade içeriye girdiğinde 1v1'de alması çok zor. Suyun üstünde yürümeyen savaşlar için. Evet, 2000 kupa yapmayı başardık. Güzel. 0-2 oynamışız abi, müthiş. 1997, 2003. Harika. 10.552 oldu kupa kutumuz. Kazanma serimiz 14. Veriyoruz chat'i abi buraya. Yapıştır. Yapıştır gelsin. Yine oynamaya devam edeceğiz ama 2000 kupa bizim için çok özel. Let's go.
Kalp. Ve videoya da like atarsanız çok iyi olur. Like it. Bayağı bir GG yazanlar var. Teşekkür ederim hepinize. Şu anda yayındayız. 9 saat oldu. 10 saatin içerisindeyiz. Ben yine Rico oynamaya devam edeceğim. Hepinize teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Bütün isimler videoda gözüküyordur. Şu kalpten. <laughs> Teşekkür ederim herkese. İsimleri şu an okumam maalesef imkansız. Şöyle büyüttüm. Hepinize teşekkür. İyi ki varsınız. Çok sağ olun. 2000 üstü de isterseniz videoda bir maç girelim. 2000 yaptık. 1953 olan Shade'i artırmak için giriyoruz şimdi. Let's go. Hadi bakalım. 2000 üstü. 1 eksi yersek eksi 50 abi. Bu arada arkadaşlar açıklamada bulunan hesap.com.tr sitesine giderek burada Brawl Stars oyununda indirimli ürünler alabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi artık Brawl Pass'te satılıyor. 268 liraya PES alabilir. 383 liraya Brawl Pass Plus, 33 elmas 76 lira. Satın al dedikten sonra ürünümü 3 dakika içerisinde alıyorum. Bu şekilde arkadaşınıza da bu almış olduğunuz kodu vererek onun da kendi hesabına ürün almasını sağlayabilirsiniz. Bir maç kaybedersek eksi 50 çok kötü olur. 32 gidiyordu. Hadi bakalım. Bo var, Buzz var ve Juju görüyoruz. Güzel. Let's go, let's go, let's go. Yine hükümdar Rico almışız. Aynı kostüm. Sağdan gidelim abi. Bizim orada olduklarımızı biliyor. Oraya çok atış yaptılar çünkü. Bir tane daha oraya atış yapamazsın ve ölürsün böyle işte. Aynen öyle. Kendimizi orada unutturduk. Bana bir atış geldi. Bir daha gelmez herhalde. Çünkü baskı var orada şeyden. Atışlarımı bırakıyorum. Bıraktım. Bıraktım. Süper'e bıraktım abi. Hiç abi yapıştır. Çok güzel süper. Çünkü bu bizim için şakaya alınmaz. Direkt. Bütün her şeyini yapıştır gelsin. Kaybedersek eksi 50 kötü olur tabii. <laughs> Videoda 2000 üstü de bir maç girmiş olacağız. Exe'yi de 2000 yaptığımızda biz de bayağı bir kupa kasmış oluruz. Şu aradan atayım abi. Çok çok tatlı bir süper oldu gerçekten. Hiperimiz de doldu. Bu maçı da hızlıca almayı başardık. Kaç oldu kupamız hemen bakalım. 2009. 15 kazanma serimiz oldu. Let's go, let's go, let's go. Çok hızlı bitti. O zaman biz burada videoyu sonlandıralım. Belki son maçı da buraya eklerim. Belki Exe'de 2000 olunca bu maçın devamına koyarız. Koymadıysak da yapacak bir şey yok. Evet, şu anda Shade 2K son maçına geldik. 2045 kupa yaptık biz de. Serimiz 21. Eğer bu maçı kazanırsak Executor'da Shade savaşçısıyla 2000 kupa olmuş olacak. Umarım zor maç atar son maça. Shelly var, Doug var, Bo var. Tamam. Çok zor değil ama dikkat etmemiz gereken bir maç. Çok önemli. Çok zor değil ama dikkat edeceğiz. Çünkü Doug önemli bir karakter. Doug önemli bir karakter. Doug sona kalırsa bizim Shade'le alakalı rahat alabiliriz. Hiç problem olmaz. Tamam. Shelly orada şeyini bastı. Bekleyelim. Aksuar'dan yine yemeyelim hasar.
Yine aksesuar bastı Shelly. Beklemedeyiz. Aa, bu işte biraz problem oldu. Bayağı problem oldu. Light çok güzel ama süper atarken öldük. Hiçbirini öldüremedik adamların. Şu an bayağı bir problemdeyiz. Bayağı sıkıntıdayız. Shelly ve Bo da o kadar hızlı baskı yaptı ki görüşümüz olmadığında geri gelmemiz gerektiğini unuttuk. O şeyi alırsak belki güzel olabilir ama harikasın Exe, müthişsin. Atışları yemezsen müthiş. Bo bir yerden çıkıyor. Bo'nun da bütün atışlarını da doş atmak da çok zor gerçekten ya. Abi gerçekten zor. Tamam, dikkat edersek bu maçı alırız. Bak dikkat etmemiz lazım. Hadi. Alan sonunda her türlü alacağız. Çok az canım kaldı. Ölmemem lazım bu arada benim. Çok dikkatli oynamamız lazım. Bir görüş daha, bu iş tamam. Çok iyi almayı başardık Shelly'yi. Nice. Biraz daha can dolduralım. Biraz daha can dolduralım. Arkalarsa bize sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Ne ara mayın geldi oraya? Çok ilginç. Olabildiğince menzil oynamamız lazım. Çok güzel süper attığımı düşünüyorum. Nice. Harika. Çok zor maçtı. 2 1-1 oldu skor. Hadi bakalım. Shelly bayağı bir sıkıntı çıkarıyor bize gerçekten. Şimdi harita büsbütün açıldı. Bizim için aslında bu o kadar kötü değil. Hiperi doldu. Shade'in ölmemesi lazım. Shade'in ölmesine izin vermeyeceğiz. Shade geri gel kanka. Lütfen geri gel. O kadar zorlama orayı. Öldü o büyük ihtimal. Tamam. Her türlü kazandık değerli arkadaşlar. Bu maç bitti ve 2000 kupa son maç sıkıntı da olsa Shade yapmayı başardık. Bu çok önemli ve kritik maçtı. Son maçta bu şekilde geriye düşüp tamamlamak iyiydi. Evet, biz de 2051 yaptık. 22 kazanma serisi çok kritik maçtı. Gerçekten kritik maçtı. Görmüş olduğunuz gibi bu da bitmiş oldu sonunda. Şimdi karakterleri değişebiliriz. Ben Shade belki deneyebilirim. O da Rico alır. O şekilde daha iyi olur diye düşünüyorum. Hem de diğer karakteri de belki kasmış oluruz. Görmüş olduğunuz gibi Exe 2007 kupayla dünyada birinci sıraya geldi. Bir maç daha girdik, yetmedi abi. Benim Shade'im 272 kupaymış. Ne yapacağız?
Üzdü. Yani ben bunu bir daha sıfırdan buraya kastıramam. Keşke 1000 olsaydı. Gerçekten fena üzdü yani. <laughs> Aman Allah'ım. Tüm zamanlar 10.000 yapan var. Shade. Bayağı da bir kasan var şeydi. 2000. Tüm zamanlarda 2006, 2007. Execution 44. Nice. Şu an bir ama. Helal helal. Evet, güzel.